Yeni sezonun sıfır otuz beş sıfır yamasının Syndicate'in sezon onun artık bütün tuşlara bastım. Videosu paylaşıldı Standoff ikide. Ee, ilk gösterim olarak paylaşıldı ama ben o ara dışarıdaydım. Bir de Rusçaydı. O an dublajı yoktu. Video gösterime girdikten sonra dublaj aktif oluyor. O an hiçbir şey anlamadım. Ee, şimdi dedim beraber izleyelim. Hatta izlemedim bile sırf dublajlı değil diye zaten. Bakacağız beraber. Ondan sonra da bir oyunun içine girip inceleyeceğiz sezonu. Kendimiz de inceleyeceğiz oyun içinde. Hadi bakalım önce bir full izleyelim. Sonra yorumlayalım. Güzel.
onuncu sezona hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Syndicate'e.
Kıyafetlerimizden de anlayacağınız üzere Japonya'ya geri dönüyoruz.
Biraz açacağım.
Mı?
Tam olarak değil. Sakura'yı yeniden düzenledik ama üzerinde o kadar fazla değişiklik yaptık ki artık yeni bir harita oldu.
Hmm.
Hala sizlere Sakura'yı hatırlatacak şeyler görebilirsiniz ama haritanın tüm geometrisini değiştirdik.
Çok güzel haritaydı aslında.
Yeni haritanın adı Hanami. Son paylaştığımız harita inceleme videosunda Hanami'yi daha da yakından inceleyebilirsiniz. Videoyu kaçırmayın.
Hanami'deki bazı noktalar takım ölüm maçı ve silahlanma yarışı modlarında kullanılabilir olacak.
Hmm.
Bu sayede haritayı daha iyi tanıyabileceksiniz.
Ama hepsi bu kadar değil. Bridge ve Yard haritaları da düello modu için yeniden tasarlandı.
Yard haritasında küçük değişiklikler yapıldı.
Hadi.
İkinci kattaki bazı siperlerin yüksekliği yeniden ayarlandı. Ama Bridge haritasında daha büyük değişiklikler yaptık.
Çok iyi olmuş.
Haritanın orta noktası tamamen yeniden düzenlendi.
Oy.
Böylece rakibi bulamadığınız durumları tekrar yaşamayacaksınız.
Dürbün ile rakiplerinizi bulmak daha da kolay olacaktır.
Sağlam olmuş ha.
Yeni keskin nişancı tüfeği Mallard ile tanış.
Bu silahın sadece iki mermisi var ama atış hızı oldukça yüksek.
<laughs>
Mallard bir A W M kadar ölümcül değil ama çok daha ucuz. Ve tek bir merminiz kaldığında daha hızlı şarjör değiştiriyorsunuz.
Ben bu silahı istedim.
Silahlarınızı Rewind koleksiyonundaki havalı tılsımlar ile daha şık hale getirin.
En son tanıtılan tılsım paketinin üzerinden oldukça uzun zaman geçti. Bu seferki paketi oyunun en ikonik görüntüleri doldurduk. Rewind tam bir klasik olacak.
Yeni silah ile birlikte denge değişiklikleri de geliyor.
Harbi ha.
onuncu sezonda meta tekrar değişiyor. Bazı silahlar zayıflatıldı, bazıları ise güçlendirildi.
Hmm.
Denge değişikliklerinin ayrıntılarını <clears throat> açıklamadaki bağlantıdaki makalede bulabilirsin.
Bakacağım oraya da.
dokuzuncu sezonda güncellenen M M R sistemi gelmişti. Şimdi ise tüm rekabetçi maçlarınızın ödüllerini alma zamanı.
Anahtarlıklarını ve rozetlerini al ve bu sefer hangi rütbeye ulaştığını yorumlarda yaz.
<laughs>
dokuzuncu sezondaki konvoy modunu hatırlıyor musunuz? Artık bu modu haftalık modlarda görebilirsiniz.
Ve onun yerine de yeni modumuz olan soygun geliyor.
Çok iyi.
Takımın amacı kazanabildiği kadar para kazanmak. Bunu yapmanın dört yolu olacak.
Oy, bunları hep deneyeceğiz.
İlki, haritada para arayın. Evet, bu kadar basit.
İkincisi, kargo teslimat sözleşmelerini tamamlamak. Belirtilen noktaya gidiyorsun, sözleşmeyi alıyorsun ve kargoyu belirtilen yere götürüyorsun.
Ama eğer düşman seni yolda öldürmeyi başarırsa, sözleşmeyi senin yerine o tamamlayabilir ve tüm parayı kendine alabilir.
Çok iyi la.
Üçüncü yol ise kasaları açmak. Sadece gerekli noktaya git ve ölmemeye çalış. Dayanırsan parayı alırsın.
Ve para kazanmanın son yolu, kontrol noktası. Kontrol noktası modu ile tüm kurallar aynı. Konumu ne kadar kontrol ederseniz o kadar çok kazanırsınız.
Ama en önemli şeyi unutmayın, kazandığınız paralar önce geçici olarak gelir ve para direkt olarak takımınıza skor olarak eklenmez. Paranın sayılması için özel bir bölgeye ulaşmanız gerekir.
He. Al götür.
Eğer bölgeye ulaşmadan ölürseniz tüm geçici paranızı yere düşürürsünüz ve rakip takım bu paraları yerden alabilir.
Takımınızdan paranın sayılacağı bölgeye gidene kadar sizi korumasını isteyin.
İlk olarak beş yüz bin toplayıp skoruna yazdıran takım kazanır.
Mantıklı.
Para kazanmak güzel ama desen sahibi olmak daha da güzel.
<laughs>
Geçen sefer Japonya temalı Battle Pass koleksiyonumuz anime tarzındaydı. Bu seferki ise geleneksel Japon kültüründen ilham aldı.
Ha.
Ana ödül olan bıçaklara kadar yetmiş beş seviye var.
Oy!
Bunların arasında Mantis ve Tanto da bulunuyor. O olmadan olur mu hiç?
Mantis çok güzel bu arada ya.
Bu sefer ücretsiz desen kazanma şansınız daha yüksek. Battle Pass görevleri artık sadece X P kazandırmıyor.
Battle Pass.
Token adı verilen özel bir etkinlik parası da kazanacaksınız. Bu token ile ödül dükkanına gidin ve yeni koleksiyondan desenler satın alın.
Aa. Aa. A W P çok güzel, oyunda bakacağım.
Tokenleri satın alamazsınız. Onları sadece kazanabilirsiniz. Daha çok oyun, daha fazla ücretsiz desen demek oluyor bu.
İşte ödül dükkanının ürün yelpazesi. Battle Pass ödüllerinde bile bulamayacağınız, başka hiçbir yerde olmayan benzersiz bir kutu bile var.
<laughs>
Dahası da var. Tüm bu öğeleri markette alıp satabileceksiniz.
Battle Pass bitmeden önce tüm tokenlerini harcadığından emin ol.
Çok iyi.
Ödül dükkanı ve tokenler Battle Pass'in bitimiyle kaybolacaklar.
He.
Bazı modlarda onuncu sezonda daha az round olacak. Oyuncularımızdan maçların daha hızlı ve dinamik hale getirilmesi yönünde çok sayıda talep aldık.
Evet. on round bazen uzun sürüyor.
Bu yüzden imha modu altı round, rekabetçi mod ise sekiz round olacak.
Aa.
Bu değişiklikle beraber maçlarda daha az oyuncunun ayrılmasını umuyoruz. Ayrıca artık daha fazla maç oynayabileceksiniz.
Bu, onuncu sezon için deneysel bir değişikliktir. Bu değişikliği devam ettirip ettirmemeyi karar vermek için geri bildirimlerinizi dikkatle takip edeceğiz.
Beğen düğmesine tıklayın ve promosyon kodunu kazanın. Beğendin mi? Harika, al bakalım.
Abone olmayı unutma.
<laughs> Lan promosyon nerede?
Oyunda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Tezgah. S O iki Kyoto Han. Hadi yapalım. Oo, arayüz güzel.
Güzel tasarlanmış. Ben bu charmlarımı almıştım telefondan ama bakın burada da gösterecek mi? En kötü şeyden inceleriz envanterden. Ekrana gösterecek mi ona bakalım. Yeni silah, harita, yeni sezon ve soygun modu. Ha, şeye göstermedi envanteri. Ben şöyle göstereyim benimkileri. Ee, bu geldi beş v beşinkinden Elite Gold. Haricen iki v ikiden bu geldi. Böyle bayağı iyi. Şu da incele bir v birinki. bir v birde şeye kadar çıkmıştık. Rekabetçi şampiyon maksimum. Bunda Ranger. Ama yok, bitirdiğim mi? Hayır yok, en yüksek çıktığım. Düello'da da Elite. Aynen. S O iki Kyoto Han. Hemen girelim. Girdik. Uygula. Ne verdi? otuz tane grafiti ama açıldığı için tabi markette satılmayacak. Sezon on X markını verdi. Güzel. İyi, burada kenarda durur envanterde, diğerleriyle arkadaş olur. Bir gün görev falan gelirse sprey bas, şunlar gibi onları da yavaş yavaş kullanırız. Videoyu bitirdik. O zaman sezonu incelemeye geçebiliriz. Gel buraya sezon. Ne veriyor? Bir tane böyle bronz charm veriyor ve çok güzel bu arada. Ücretsiz kasa veriyor. Geçeceğim onları. Direkt ücretli olanlardan şu desenlere bir bakacağım. B üç yüz elli. Güzel bu arada. Bayağı iyi. Şu gümüşlerin ayrı parlaması hoşuma gitti. Tabi tek sıkıntı bak şurada biraz pikseller belli oluyor ama oyun içerisinde çok da bir şey olacağını sanmam. Geçtim. Bu çok güzel bu arada. Sevdim, beyazlı mavili. Şurası böyle gölgeli olması ayrı bir detay olmuş. Dur elde tutuşlarına da bir bakalım. Elde duruş. Aynen bak oyun içinde böyle gözükeceği için şöyle. Bak pikseller belli olmuyor. Şura benim tabi gözüme çarpması ayrı da. Gayet iyi duruyor bu arada. Buna bakalım hemen elde. Oo, mis. Döndür. Eh. Harika ya. M P beş var. Ne? Clouds. Bulutlar mı demekti? Bakalım. Yani çok beğenmedim bunu. Bu dümenden bir şey ve u-, çok ucuz olmasını beklerim şahsen ben bunun. Mallardı. Mallard mı diye okunuyor artık, nasıl okunuyor bilmiyorum. Biraz sonbaharımsı bir tema olmuş. E, düşen yapraklar mı? Aynen. Güzel. Değişik bir böyle bir teması var ama yani ilk desenine göre bilemedim. Belki de ucuz olacağı için böyledir. Hani ucuz tasarlamışlardır. Bunu niye çok piksel piksel ya? Güzel ama şu şuralar çok pikselli. Elde bir inceleyelim. Elde öyle durmuyorsa çok da göze batmıyor aslında ama neyse idare eder. Bak desen olarak, görsel olarak güzel. Geçtim. Bu ne? Yak ya. Bu, bu tür benlik değil ya. Ben bunu sevemedim. Oo, oo bu iyiymiş. Bu iyiymiş. Şuraların piksel olması umurumda bile değil. Çok iyi. Bunu gözüme sokmasaydınız böyle piksel oluşunu daha iyiydi ama. Neyse. Neyse gayet güzel. Kameram gitti lan. Kamera geldi. Evet güzel. Bu, bunu çok sevdim bu arada. Oo, oo, Akimbo Uzi'ler. Çok iyi duruyor ya. Bayıldım. Oo, oo istiyorum. İstiyorum bunu istiyorum. Bunu, bunu kesin istiyorum. Bunu, bunu çıkaracağız sezon sonunda ve evet, evet. Ö-, öbürü ucuz olacağı için öyle tasarlanmış. Şunun parlayışa bak ışıktan dolayı. Renk geçişine bak. Of.
Bu iyi. Çok güzel. Muazzam bir şey. Bunlar stickerlar herhalde. Duvar spreyi değil değil mi? Sticker mı bu? Aynen stickermış. Bu mükemmel. Holo mu lan bu? Değil herhalde ama çok güzel duruyor. Holoysa zaten ayrı güzel. Bunları geç, bunları sevmedim. Lotus mu bu? Değişik bir ismi var. Şimdi okuyamadım. Aa, <laughs> bu çok iyi. Sevdim. Bu ne lan? Aa. <laughs> Bu neli? Bu holo. İdare eder. Oo, ablamız çok güzel. Parıltılı. Sevdim bu arada. Heh, bu, bu esas altın rengi mi? Aynen altın olanıymış. Güzel ama şunu bir daha çok sevdim. Siyah beyaz şöyle şey olmasından dolayı. Ama altın detayda güzel olmuş. <laughs> Drift kralı. Oo, D K. Sevdim la. Çok iyi duruyor. Bak kapalı açık böyle chill takılıyor. Sonra bir anda bir yanlıyor böyle. Bu ne? Oo, muazzam. Çok hoşuma gitti. Son olarak da şu altın detaylı. Bunu çok sevemedim ama şu bundan daha iyi. Ama gelirse tabi para edecek olan bu. O da ayrı detay. Şimdi gelelim spreyler. Güzel. Kullanmasam bile sprey çok güzel. Bu idare eder. Training House'da güzel olur. Temaya uygun olur. Bu, bu güzelmiş işte. Şu X zaten bundan vermişti bize otuz tane. Ee, bu, bu bayağı iyi. Bu arada üç boyutlu gibi harbiden duruyor şuriken. <laughs> Recep İvedik'in sırtındaki şey değil mi bu ya? Oo, bu iyiymiş. Şurada ne yazıyor bilmiyorum ama bilen varsa yoruma beklerim. Teşekkür ederim. Bu bayağı iyi duruyor. Ninjamız idare eder. <laughs> Ket, katana, ketana. Çok iyi duruyor la. Bayağı iyi çizilmiş. Sıkı çalış. Ee, yoksa diyor döverim diyor. Şu zaten malum bizim sezonun spreyi. Şu da kaplanı. Kaplan da iyiymiş bu arada. Bunları sevdim bak. Duvar spreyleri bayağı iyi olmuş. Bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi. Çok iyi. Silaha takılır bu. Özellikle benim P üç yüz elli Oni var ya. Onda mükemmel gider bu ya. Uy, kılıca bak. Gerçi bu fırlatılabilirdi değil mi? Bıçaktı bu. Ana ne güzel lan. Tipe bak. Ana çok iyi. Aha ahtapot. Ha, su akıyor la. Detaya bak. İnceleyeceğim. Sallanıp durma. Ha. Ha yaprak mı akıyor la? Aa yaprak akıyor. Çok iyi. Aa noodle var. Hatta bu ne oluyordu? Böyle pişirince ramen mi oluyordu? Bayağı iyi ya. Çok iyi. Şu ne? Altın detaylısı. Of. Of bu, bu işte sticker'ından daha iyiymiş. Aha oyun otomatı. Kedi ne yapıyor? Böyle parlıyor. O sırtında balık var la. Heh, bizim trailer'daki malum abimiz. Katanası elinde. Çok iyi ya. Heh geldik esas şeye. Bak bak şuna bir bak. Standoff iki plakası var bir de Allah'ım. Ana ışığı da yanıyor. Drift yap bir daha, drift yap. Aa, aa farları açılıyor.
Oğlum çok iyi ya. Bunu istedim. Bunu istiyorum. Bunu mağazaya gelince iki ay sonra. Bunu mağazaya gelince <laughs> alacağım. Bu çok iyi. Sıradan gidelim. Pikselleri çok belli oluyor şahsen. Bunu gidip marketten almak istemem ben. Ama görsel açıdan güzel. Kukri sevmiyorum. Bu da çok güzel olmamış açıkçası. Ya daha güzel tasarlanabilirmiş. Bunu beğenmedim. Geç. Oo, Bayonet M dokuz Bayonet ay taşı. Ne diyorsun? Çok hoşuma gitti. Bunu istedim. Şu da ayrı bir detay zaten. Şunun animasyonu. Bayılıyorum animasyonuna. Ve görsel de güzel olmuş. Bayağı iyi. Şöyle bir bakacağım. Bu da güzel bu arada. Ama bizim Viper'ın şuraları falan da boyalı olduğu için şahsen bu gelse bunu tercih etmem. Geçtim. Ha, esas şey Kunai. Oğlum çok iyi ya. Bak şu parlamaları biraz pikselli ama olsun, o göze batmaz. Şunu şöyle incelediğin zaman şimdi batıyormuşlar. Ama yine de o parlaması çok hoşuma gitti bu arada. Bayağı iyi. Animasyonu da güzel bunun zaten. Ve başa döndük. Hep aynı devam ediyor. Şöyle gideceğim. yüz ellide bir bıçak kasası daha olması lazım da oraya kadar kasamayız. Aynen yüz elli. Sezonu beğendim. Ben bunu alacağım. Üstüne de bir gameplay videosu falan. Gameplay yarın gelir de bu sezon incelemesi zaten gün içinde, aynı gün içinde sezonla beraber, orijinal sayfayla beraber izlemiş oluyorsunuz. Öyle ama dediğim gibi gameplay videosu falan, hani şu günlük görevler şunlar bunlar yapacağım. Bunlar görev ama videosu yarın gelir. Aktif bir şekilde de ekstra bir durum olmadığı sürece zaten videolar gelecek. Standoff iki videoları. Bu sezon Legend'a çıkmayı düşünüyorum açıkçası. Yapabilirsek bakalım. Ha bu arada kupa mağazası diyordu adam. Her günlük görev için beş token, her haftalık görev için yirmi beş token, haftalık Gold Pass görevi için yüz token. Mesela bakalım görevler. Bir haftada yedi çarpı üçten yirmi bir tane görev. yirmi bir çarpı beşten de on buçuk, yüz beş, yüz beş token buradan, yüz elli buradan, iki yüz elli beş oldu. Bir tane de şöyle görev var mesela. Buna da yüz veriyor. Üç-, üç yüz elli beş token veriyor bir haftada. üç yüz elli beş token'la peki biz ne yapabiliyoruz? Grafiti paketi açabiliyoruz. Ama, ama ben ne yapacağım tabii ki de? Bundan açacağım. Ya bunlardan biri çıkacak ya A W P çıkacak ki A W P'yi de çok isterim bu arada. Mükemmel bir şey. Tam dört haftanın sonunda iki tane biz bundan açabiliyoruz. İki kere şansımızı deneyeceğiz. Şunlar falan çıkmazsa, A W P çıkarsa herhangi birine, ki şu da çok güzelmiş. A W P çıkarsa şansımıza mükemmel olur. Şimdi ben videoyu kapatayım. Pesi de alayım. Görevlere bir yandan başlayayım. Bir yandan da videoyu çekerim. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.
Go.